Galaksinin her tarafına yayılmış bir imparatorluk ve onun faşist düzenine esir olmuş toplumlar düşünün. Neredeyse kimsenin geleceğe dair umudu yok. Karanlık tarafın geçirdiği düzene esir olmuş halde demokrasiye karşı aç ve susuz. Ama bu karanlığın içinden yükselen bir ışık var. Çünkü umut asla bitmez. Sinemanın en büyük miraslarından olan Star Wars'un ne olduğunu kimseye anlatmama gerek yok bence. Orijinal Star Wars'un hikayesi adeta bir miras gibi. George Lucas Star Wars'u ilk yapmaya başladığında dünya tarihinden bolca etkileniyor. Bu da oluşturduğu dünyanın fantastik yapısının ötesinde içinde gerçek hayatta da karşılaşabileceğimiz birçok element barındırmasını sağlıyor. Lucas'ın en çok üzerinde durduğu konulardan biri diktatörlük ve nasıl oluştukları. Tüm demokrasiler darbeyle değil halkın rızasıyla diktatörlüklere dönüşür diyen Lucas, tarihi örneklerle de böyle bir sistemin nasıl mümkün olduğunu gösteriyor. Tarihte otoriterliğe giden yol hep aynı şekilde başlar. Halk önce bir kurtarıcı arar, sonra o kurtarıcı bir diktatör olur. Tıpkı Julius Caesar, Napolyon ve Adolf Hitler gibi. Bu liderler halkların kendilerine verdikleri güçle otoriter sistemlerini kurdular. Kendi diktatörlüklerini yaşattılar. Star Wars evrenindeki imparatorluk da gerçekçi bir diktatörlüğü temsil ediyor. Halkın özgürlüğü baskılarla kısıtlanmış durumda. Halkın güvenini sağlaması gereken trooperlar kendi halkına körü körüne zulmediyor. Sömürünün yanında yolsuzluk sistematik bir hale almış durumda ve kontrol tek bir kişinin elinde. Bu şartlar altında insanların geleceğe dair umutsuz olmalarını beklemek normal. Ancak en büyük karanlıklar bile küçücük bir ışıkla aydınlanabilir. İşte burada denkleme orijinal üçlemenin ana karakteri olan Luke Skywalker giriyor. Luke hikayesinin başında sıradan bir gençten fazlası değil. İçinde bulunduğu düzenin bir parçası olmaktan yorulmuş biri. Başka bir hayat mümkün mü artık ondan bile emin değil. Ama sistemin getirdiği bu kabullenme hali yüzünden fark yaratabileceğine inanmıyor. Bir şeylerin değişebileceğini düşünmüyor. Burada Luke'un önünde iki yol ayrımı vardı. Ya gözlerini kapatıp Palpatine'in diktatörlüğünde kurulan düzenin içinde yaşamaya devam edecek ya da uyanıp bir şeyleri değiştirmek için mücadele edecekti. O tabii ki de tahmin edebileceğiniz gibi ikinci yolu seçti. Değişim kolay olmayacaktı ve bunun oldukça da farkındaydı. Ama ufuktan gün batımına baktığında görebildiği tek şey zorlukların getireceği acılardan ziyade zaferin meyveleriydi. Mutlu bir yarına uyanma isteğiydi. Çünkü imparatorluk yozlaşmanın tohumlarından filizlenmişti ve birilerinin cumhuriyeti geri getirmesi gerekiyordu. Luke bu yolculuğunda yalnız değil tabi. Rehberleri ve yoldaşları var. Obi-Wan ve Yoda gibi bilge ustalar onun umudunu yeşerten figürler olurken Leia, Han ve Chewbacca gibi dostlarıysa mücadelenin bir kişinin omuzlarına bırakılmayacağının kanıtıydı. Birlik ve dayanışmanın gücünü de burada çok iyi görebiliyoruz. Asiler Star Wars evreninde önemli bir yere sahip. Kendileri klon savaşlarından sonra imparatorluğa karşı bir direnişi temsil ediyorlar. Bu yüzden de asiler ve İmparatorluk iki zıt ucu temsil ediyor. Asiler imparatorluğu tahtından edip tüm galaksiye demokrasiyi getirmeye çalışırken imparatorluk demokrasiyi ayaklar altına almaya çalışıyor. Luke ve arkadaşları da asilerin arasında. Luke'un karakter gelişimi tam da burada başlıyor. Başlangıçta hiçbir şeyin değişebileceğine inanmayan Luke zamanla umudun ve mücadelenin simgesi haline geliyor. Ha olay bu kadar düz bir çizgide değil tabi. Luke'u birçok noktada bir denge uçurumunda görebiliyoruz. Çünkü Luke'un karanlığa düşmemesi için nefretini kontrol etmesi gerekiyor. Burada da Kant'ın ahlak felsefesine bolca rastlayabiliyoruz. Kant'ın ahlak felsefesine göre bir eylemde sonuçlardan ziyade niyet önemli. Ona göre iyi niyetle yapılan bir eylem sonucundan bağımsız olarak doğrudur. Eylemlerimizin bir görev duygusundan kaynaklanması gerektiğini ve o eylemin yol gösterici ilkesinin evrensel olarak uygulanabilmesi gerektiğini savunuyor. Bir eylemi gerçekleştirirken iyi niyetin önemini vurguluyor. Luke'un karanlığa düşmemek için mücadele etmesi de bu etik çerçeveyle örtüşüyor. Burada da Palpatine ve Luke'un felsefik açıdan ne kadar farklı uçlarda olduğunu çok iyi görebiliyoruz. Palpatine gücünü kendisi için kullanıyor. Palpatine için güç bir tür bağımlılık. Güç olmadan var olamayacağını biliyor. Bu yüzden de sürekli güç zehirlenmesi içinde. Bu gücü toplumları korkutmak ve sömürmek için harcıyor. Güçlü olmak için, güçlü hissetmek için korkuya ve manipülasyona başvuruyor. Luke ise gücünü toplum için kullanıyor. Palpatine sahip olduğu etkiyi manipülasyondan, zulümden alırken Luke etkisini umuttan, iyimserlikten ve özveriden alıyor. Halkın ona duyduğu güven ve inançtan besleniyor. Çünkü Luke sahip olduklarını toplumun yararına kullanmayı kendine bir sorumluluk olarak gören biri. İyi niyetinin kaynaklarından biri de bu. Bu tür zıtlıklar Star Wars'un temelini oluşturuyor. Bu yönden Yin Yang'a benzediğini söylemek mümkün. Karanlık ve aydınlık, demokrasi ve faşizm, umut ve umutsuzluk. Bu liste daha uzar da gider. Luke'un kaderi daha önceden belirlenmiş gibi gözükse de aslında o kendi seçimleriyle geleceğini şekillendiriyor. Başta kaderi olarak gördüğü şeye boyun eğen bir çiftçiyken
<laughs> I'm not going to Alderaan. I've got to get home. It's late. I'm in for it as it is.
I need your help, Luke. She needs your help. I'm getting too old for this sort of thing.
I can't get involved. I've got work to do. It's not that I like the Empire. I hate it, but there's nothing I can do about it right now.
hikayesinin sonunda demokrasi mücadelesinin öncüsü olan bir figür haline geliyor.
Never. I'll never turn to the dark side. You failed, Your Highness. I am a Jedi, like my father before me.
Başta her şeyden şüphe duyan Luke sonunda büyük bir dayanışmanın ardından imparatorluğun diktatör sistemini tahtından ettikten ve cumhuriyeti yeniden yeşerttikten sonra her şeyin ne kadar buna değdiğini anlıyor. Bu da bizlere önemli bir ders veriyor. Değişimin kişinin kendisinde başladığını. Eğer daha farklı bir dünya istiyorsak ilk önce değiştirmemiz gereken tek bir kişi var.
O da kendimiz. Ancak o zaman başka şeyleri de değiştirebiliriz. Star Wars'un felsefesi bizlere bunu anlatırken aslında umut asla bitmez mesajını da veriyor. Çünkü umut en karanlık günlere bile ekildiğinde sonucunda büyük çiçekler açabilen büyülü bir şey. Umut içlerimizdeki ışığı yansıtmanın en saf yollarından biri. Çünkü günün sonunda baktığımızda neden her zaman yağmur yağsın ki? Star Wars'un tarihsel paralelliğinden daha önce de bahsetmiştim. O yüzden bu videoyu en sevdiğim tarihsel figür olan kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle bitirmek istiyorum. Şayet bir gün çaresiz kalırsanız bir kurtarıcı beklemeyin. Kendiniz kurtarıcı olun.